Buralar hep fırın olacak.
Aydın abi sakin kafayla sur attıracaksın ya. Sakin olmasaydın abi yamuk yumuk atıyor. <laughs> Bunu geçen wipe'dan önce çözmüştüm. Mesela Kerem boşlukla attım. Senin yapan
Ne yapayım? Gel bunu sen at.
amına koyarım. Bak buradan ben var ya, buradan ne geçiririm bak, ben buradan yarı oto geçiririm lan bak. Geçireyim de bir gör.
Bak şimdi bura benim base'im olacaksa. Bura benim base'im olacaksa.
Amına koyarım, yarı oto gitti.
Abi şu fırın base'ini içeri dahil edelim bence. Biraz daha taş kasalım. Ya da yok.
Etme etme, siktir et. Ayrı iki tane fırınımız var.
Dahil etmeyelim.
Siktir et, eritiriz.
Lan yarı otom gitti.
Aydın abi. Bu yat.
Ya Nihat nasıl becerdin? Yarı otoyu atmayı denemezsin ya. Elindeki baltayı atmayı dene.
Ne yaptım mal? Bu sırf bana inat yaptı onu.
Buradan item geçecek mi diye atmış. O da surun dibine girmiş. Yok.
Sana yarı oto yok Nihat.
Bak buraya çömel buraya. Böyle. Almaya çalış. Üstüne zıplayın şunu.
<laughs> Koydum sala. Gözüküyor. Yarı oto alınmıyor.
Kerem zıplarsan ölürsün. Kerem öl.
Dur dur Aydın abi.
Düştün mü?
Evet.
Dedim mi düştü ya.
Lan 3 yakıt var. Alt yapmayın makineye. Yakıtımız yok.
Kafam sürttü, ne yapayım? Alev aldı kafam.
Ananı sikim, biri 800 hurda unutmuş burada.
Nerede?
<laughs>
Bebe oyundan düşmüş herhalde. Ananı sik, 1300 hurda, ananı sikeyim.
Oğlum 800'ü surda mı oynuyordu bu piç?
<laughs> Ananı sikeyim.
Çıktım çıktım çıktım.
Çıktım mı alıyorum lootları, koru.
Al al al. Adam geldi. Anasını satayım.
Full HQ set.
Sen onu al. Bizim diğer kapıdan geldi, benim öldüğüm yerden.
Helal.
MP5'li şey yapıyor. Sen onu al, içeri sok hemen. Adam geliyor.
Helal lan.
Senin silahını bulamadım ama.
Benim üstümü aldı pezevenk ya.
MP5'ti herhalde.
Madenlerim gitti. TC'nin arkasında.
Duydum herifi.
Tam önünde.
Lootları hemen.
Kapıyı açtın, TC'nin arkasında.
Tamam tamam.
Abi öldü. Git onu alsana.
Alıyorum.
Ha.
Nereden tek attı gördün değil mi Mustafa? İkisini sana vereyim mi?
Yok yok, ben izlemeyi tercih ediyorum.
Kerem bana lokur bas.
Mı?
Geliyorum.
Bayonet var gel.
Bayonet mi? Üstünde de vardı lan ya.
Ha bayonet.
Amına koyayım.
El bombası mı?
Aa yok bayın.
Terliyorum.
Tamam yatıyorum. Anne 5 dakika bekle yatacağım söz.
Kerem yamuk sürüyorsun Kerem.
Kur'an çarpsın. Anne hocayı ara bir. Tamam.
Tamam.
Tamam anne tamam.
Heli çalarlarsa.
Ana tövbe yarabbim ya. Söveceğim şimdi.
Bir dakika gittim patladınız lan.
750 vur. Adam. Çok darladı beni ya.
Neresi?
Düşürdüm.
Atlı benim haberin olsun.
Ne kasmışsın be mübarek.
Burada bekleyeceğim, sen aşağı atsın seni. <laughs>
<laughs> Amına koyarım.
Durma la, benim mermim yok vallahi.
Benim var, devam.
Lan adam var.
Adam.
Ananı sikeyim adamı ezdim.
Adam öldü amına. Bir adam da trende burada.
Öldüremedim.
Dur la dur, beni izleyeceksin oğlum, ne yapıyorsun?
Öldü o da öldü o da öldü.
Ölmedi, biri daha var, dur.
Headshot attım. Headshot attım ona.
Öldü öldü o.
Ha.
Lan!
Amına koyayım.
<laughs>
Gerizekalı var.
<laughs>
Beni öldürdü ya.
MP5'in yerde git al. Amına koyayım herifi ezdim la, mala bak la.
Ama o
Adamlardan ne çıktı sen biliyor musun?
Ne?
Şey, kamera, jackhammer, mermi, bir sürü.
Adı ne adı ne Legolas mı?
Bilmiyorum, bakmadım.
<laughs> Legolas mı diyor?
Bunun adı ne?
<laughs> Ya.
Şu MP5'i al.
Dur ben alıyorum.
İki kamera. İsmail herifin üstündeki şırıngayı al.
Geliyorum bekle gerizekalı.
<laughs> Adamı ezdik ya.
Amina koy İsmail, adam ezdim Kürt. <laughs> Gerizekalı treni görmedim mi? Amına koydum salağı. Bir de ışığı yakmış geliyordu. Ne çıkacak? Ha. Anladın değil mi?
Ben çıktım.
Ben de çıkıyorum.
Tamam ben şeye doğru temizleyerek gidiyorum.
Tamam.
Ananı Neyle vuruyorsun lan gamat?
Hemen temizleyelim, adamlar gelecek.
Evet.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak aşağıyı temizlemeyin. Bir pot şey yap.
Bir dakika Aydın abi.
Ha gerçi doğru, tamam. İki kişisiniz.
Ben kuleye çıkıyorum direkt. Gerisi sende gel. Tamam kule bende. Geleni sıçarım.
İlk crate'i açtım kanka.
Hadi bakayım.
Crate'den arbalet sebi çıktı, götünü sikeyim. Eğil ay.
Geri geldi. Headshot.
Yukarı çıkıyorum.
Ha gidiyor, daha gelemez. Neyle geldi? Öldürdüm.
Tekneye ne oldu? Geriye mi gidiyor?
Tekne değil ya. Kürekle çekiyorsun böyle.
He, kayak gibi şeyler.
Kanoyla geldi.
Ha kano. Adam.
Tek
He.
Allah.
Ya Mazhar nerede? Bana Mazhar lazım ya.
Kanka şu ön sandıktan çekebildiğini çek. Tamam.
Şimdi trende aşağı indiğimizde bu ilk tren asansörü, büyük asansör.
Ananı satayım.
Bu 20 kat aşağı iner. Ardından aşağıda iki yöne bak trende fight çıktı.
Ayrılın lan amcıklar.
İyi, tam zamanında. Çabuk gitmeliyiz. Üstümüze gelmesinler de. Daha sonra ikinci asansörler var.
Mustafa sıra sende değil amına
Onlar
Ben.
koy.
5 kat iniyor. Ondan sonra tren istasyonuna inmiş oluyorsun.
Bendeydi, gel gel. Gel bendeydi gel.
Metroya.
Sıra sende değil.
Pardon.
Orada botlar var. Botları temizliyorsun. Gideceğin yöndeki trene biniyorsun.
Ayrılın.
Hallediyorsun. Buradan hemen gazlamamız gerekecek. Bu ipnelerle uğraşmak istemiyorum.
Amına koyarım.
Gel. Takip et beni seri.
Salak düş düş.
Feneri açsam sıkıntı olur mu?
Düş düş. İt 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 Mustafa it. Atlama atlama bu gidecek.
Hı?
Atlama atlama bu gidecek.
Feneri açsam sıkıntı olur mu?
Aç aç.
İt bu pezevenk.
Fenerini aç. Sıkıntı yok.
İt pezevenk.
Onlar yukarıda fightlıyor. Onlar inmeden biz muhtemelen trene geliyor onlar da.
Yiyorsak.
%11 ıslak. %12, %13.
Adam burada. Ananı sikeyim senin ben. Orospu çocuğu. Ne oluyor lan?
Suya düştük.
Ya. Gel böyle geri gel. Tekneye doğru gidelim gel. 10 nokta daha giremem. Şuraya girersin.
Sen suya atlayabilirsin oğlum.
Haklısın. Nereden vuruyorsun Gavat?
Başlattım birincisini.
Tamam.
İkinci loot arkada çıktı.
Ben yukarı gidiyorum.
Ben hemen aşağı temizleyeyim.
Aa, geldiler. Ne oluyor?
Neye geldiler? Neye geldi?
Tarıyorlardı. Susturucuyla taradı biri.
Emin misin?
Değilim ama tarandı yani.
Tekne tarafını kontrol ederim. Gemi. Gemiden belki sıkmıştır gelip. Ha, bu ip neden şeyi herhalde ya, tamam. Tamam, yukarısı bende. Aldım ben de burası artık.
Bakalım. Ön tarafa otur, loot'u bir çekebiliyor musun? Bir ona bak, ona göre 3-5 bir şey droplayacağım.
Aslında bile ağlatırım. Sen getir.
Bekle.
Kanka bakalım. Şu anda AK koymuşsunuz bir tane şeyin içine. Taretin. Onun oradayım.
Hazır mısın?
Hazırım. Go. Çünkü şu suyun ortasında su şişesi var. Az siktir. Tam zamanında gittin. Tam zamanında gittin.
Bu herifler bizi takip edebilir bu arada.
Etsin. Vallahi etsin. MP5 8x ağlatırım onu. Yarı otu da var. Oo.
Amına koyduğumun malı seni.
Sen bıraktın mı sandın?
Abi.
Aa!
Evet.
Kandı gerizekalı. Adam var bir dakika. Senin eve doğru HQ setli adam koşuyor. Headshot. İki headshot öldürdüm.
Helal. Geliyorum.
Tamam ölme Mustafa, geliyorum.
Az siktir be, az siktir be.
Öldün mü?
Yok, ölmedim.
Ölme abim, ölme, sikeceğim onu, ölme.
Tamam, sen Elar'lıyı alırsan ben o HQ seti çekmem lazım.
Loot oynama Mustafa, loot oynama abim.
Yok, loot oynamayacağım.
Loot kolay. Elalı nerede?
Silah.
Bana sadece onu söyle yeter.
S tarafında abi dağdan bir yerden sıktı, göremedim. Aa, önümde.
Mustafa bir zıplasana.
Önümde.
Dur geliyorum.
Headshot. Bir dakika. Elarlı'ya da headshot.
Sur koyan sen misin?
Hayır. Surko'ya ben değilim. Vurun abi, vur. Canı yok onun. Öldüm ya. Abi iki headshot'ı var.
Full beyaz set değil mi? Full beyaz set değil mi adam?
Beyaz set vur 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 yapıştır. Canı yok, canı yok.
Ben de büyük ihtimalle 500'ü geçecek.
Ben de geçer mi bilmiyorum. Ben bir kumar oynayayım. Ne olur sıra sıfırda olmasın.
Amcıyım ben bir amcı.
Biliyorum sen bir amcıksın. Sen mi dedin onu? Ben bir amcıyım diye.
Hı.
Ha ben de adam diye sandım.
Hı.
<laughs> Ona diyorum sen bir şeysin diye. Şarkıyı açan sen misin?
Hayır. Amcıyım ben bir amcı.
Amcıyım.
Şu farm base'ini artık atak ya. Amına koyarım ya.
Vallahi ya.
Sırf farm base için istiyorum şurayı da. Oraya atar atmaz direkt oraya TC atacağım. Bak hiçbir loot'a bakmadan direkt TC atıp kapatacağım eve.
En iyisi öyle olur zaten.
Ama kafa atarım. Yala benim Elisa. Ayşe. Oğlum heriften yankım geliyor lan.
He.
Yankım gelen herifi götten.
Dur dur. Sen al, oyna biraz. Son 5 dakikayı alacağım.
Alo.
Haydi abi yayını izle.
Hadi. Siz atlayın ben çekeyim. Oh.
Ananı sikeyim.
<laughs> Baba.
Oğlum. Manyak amına.
Ben kulaklarım sağ.